15 sorudan oluşan bir bilgi yarışmasında kurallar şöyledir. Doğru cevap için artı 3 puan, yanlış cevap için eksi 2 puan, boşlar için ise herhangi bir puan değişikliği yok. Buna göre hangi yarışmacı tüm sorulara doğru cevap vermiş olabilir? Şimdi doğru cevap verdiği soru sayısına A, yanlış cevap verdiği soru sayısına B diyelim. Toplamı 15 eşit olmak zorunda çünkü boş bırakmayacak, tüm sorulara cevap vermesini istiyor. Aynı şekilde aldığı puan da 3A eksi 2B olacak. Şimdi Aslı'ya bakalım. Eğer ki 27 olsaydı, buradan bunu 2 ile çarptım. Taraf tarafa topladığım zaman 5A buradan 57 oluyor. A'yı tam sayı olarak bulamıyoruz. Aynı şekilde Kerem 36 almıştı. Bu şekilde hesaplayalım. Buradan 5A 66 oluyor. Bu da tam sayı değil. Ferhat 25 almış. Buna baktığımızda 30 artı 25'ten 55. A'yı tam sayı olarak bulduk. Bu yüzden Ferhat cevabımız C şıkkı.